Aslan biz niye tek araba çıktık ya? Ben hastaneden sonra kliniğe gideceğim. Sen beni bırakacaksın, sonra marinaya geçeceksin. Yolun üstü değil ki, çok oldu.
Bir şey olmaz sevgilim ya. Ben seni bırakırım da işim bittiği zaman döner alırım da yani. Ne olacak? Ya almayak mı biz yani karımızın? Şoförlüğünü yapmayak mı? Anlamadım ben ya.
<laughs>
<laughs>
Aslan,
Hı.
bir şey var gibi yine de sende. Bir şeyden mi endişeleniyorsun canım? İlyas mı? Başka birisi mi? Söylesene.
Ya hayatım bir şey olduğu yok. Biraz babalık yüklemesi gelmiştir otomatik olarak yani. Onun biraz varsa telaşı vardır. O kadar, başka bir şey yok. Anladın mı? Sen bak bol su iç. Ultrason da lazım olacak sana. Tamam.
On litre içirdin, on litre Aslan. Tamam içiyorum işte. Ah ya.
Canım ya torpidoda para vardı, ona bir uzanabilir misin?
Dur.
Hayır!
Aslan, ne oldu canım? İyi misin? Kötü bir rüya mı gördün?
İyiyim.
Aslan konuşmak ister misin canım?
Yo iyiyim iyiyim. İyiyim, yok bir şey.
Dün bu haberi aldığından beri bir haller oldu sana Aslan. Ne oldu sevgilim? Bir şeyden mi korkuyorsun?
Korkuyorum. Korkuyorum evet. İlk ultrason randevumuza geç kalacağımız için korkuyorum tabii ki. Evet. Yavrumuzla buluşmaya az kaldı. Hadi. Geç kalacağız diye korkuyorum. Aynen. Hadi.